Sağlıklı yaşamla ilgili çok kısa bir şey anlatmak istiyorum bizi izleyenlere. Şimdi hastalıklar milyonlarca yıldır var, geliyor, gidiyor. Şimdi doğada yaşayan canlıların veterineri var mı? Yok. Onlar da belli bir süre yaşıyorlar, ömürleri doluyor, doğuyor, ölüyor, doğuyor. Fakat biz belli bir, özellikle son şu 50 yılda müthiş bir insanlarda hareketsizlik başladı. Hareketsizlik başladı. Hareketsizlik ne demek? Ölüme adım atmak. Hareket etmediğiniz zaman vücut ölü hücreler çoğalıyor, yağ stokları artıyor, beyin yağlanıyor, göbek yağlanıyor, tüm vücut yağlanıyor. Yavaş yavaş da bizim savunma sistemimizi ölü hücreler yok ediyor. Ben buradan bizi izleyenler şunu diyorum. Az yiyin, yediklerinizi yakın, bol bol spor yapın. Spor dünyanın en iyi ilacı. Hareket varsa orada bereket vardır demiş atalarımız. Hareket varsa vücudunuzda bereket olur ve bereketin olması için de hareket yapacağız, çalışacağız. Koşarken böyle alnımızdan ter akacak. Göbek yağını eriteceğiz dediğim gibi popoları küçülteceğiz. Yolumuza devam edeceğiz. Hastanelerde yer yok şu anda. Aciller dolu. 5 yıl sonra hastane bahçelerinde cenazeler görebiliriz. Bugün size Allah korusun diyorum ama Allah akıl fikir vermiş kendimizi korumak için.